Burası No 23, hepiniz hoş geldiniz. Ali Kemal Görgülü ikinci bölümdeyiz. Bu bölüm panter olacağız. Birazdan anlatacağım niye panter olacağımızı. Allah'ım bu FIFA beni delirtecek. 25 yeni çıktı ama yine delirtiyor beni. Ama öncelikle şunu söyleyeyim. Yunus Emre Doğru. Bu kanalın ilk katıl üyesi. Dostum sana teşekkür ediyorum. Kardeşim, abim, artık kaç yaşındaysan bilmiyorum. İlk kanal üyemizi alkışlıyorum. <laughs> Şimdi arkadaşlar FIFA beni niye delirtiyor onu söyleyeyim. Şimdi hepiniz yazmışsınız hocam sağ analog sağ analog diye. Doğru ama benim anlamadığım şey şu. Bak şimdi antrenmana giriyoruz. Antrenman ne demek? Maça hazırlık demek değil mi? Aga maça giriyorsun. Bak hiç sağ analoğa falan dokunmayacağım. Bak. Tak diye kurtardı. Oğlum maçta yapmıyor bunu. Bak gene kurtardı. Hiç sağ analog yok. Ama sağ ya biraz düz düşünmem lazım. Anladın mı? Mesela maçlarda penaltıyı nasıl kurtarıyorum ben? Sağ analogla. Serhat Taşdemir, Serhat Öztaşdelen'i hatırlayın. Serhat Taşdemir nereden çıktı? Hop bunu yedik ama. Neyse yani sağ analog. Ulan gene yedim ya. Sağ analog bizi panter yapacak bu bölüm. Anlamadığım tek şey oymuş. <laughs> Neyse kaleci kariyeri yapıyorsun. Nasıl uçacağını bilmiyorsun. Neyse sizin sayenizde öğrenmiş oldum. Hepinize teşekkürler. Şu karşı karşıya idmanlarını da bir yapayım da. Yani hakikaten maç içinde 3-5 pozisyon olacak. Zaten artık bak çok güzel alışma mümkün değil öyle bir durumda. Burada yaptığın antrenmanla artık oyunu öğreniyorsun gibi bir şey. Baksana abi çok güzel oluyor ya. Açıyı da kapattık. Yavrum benim. O Mametiyam hiç atamıyorsun. Valla senin için de moral bozucu olsa gerek. Aşırtma mı o? Oy attı lan. Oy helal olsun Mametiyam. Bunu yemem. Güzel. Ve seviye atladık. Gene beceri puanları geldi. Beceri puanlarıyla ilgili de gene sizden bir sürü yorum geldi. Arkadaşlar hakikaten çok güzel yorumlar yazıyorsunuz. Kafa patlatıyorsunuz. Hepinize teşekkür ederim. Beceri puanlarımız biliyorsunuz bir sürü. Şu anda 64. Ama bunları dağıtmak istemiyorduk. Bir önceki bölümü biliyorsunuz. Bunları neye göre dağıtalım demiştim. Siz de demişsiniz ki hemen notlarımdan okuyacağım. Kural 1. 7.5 üstü rating alırsak 1 puan veriyoruz. Beceri puanlarından bir tanesini dağıtıyoruz. Penaltı kurtarırsak 2 tanesini veriyoruz. Gol yenmeyen maç geçirirsek de 2 tane veriyoruz. Bunların hepsinin olduğu bir maç düşünsene. Ho ho, 5 tane alırız direkt, müthiş. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi bu adam 29 yaşında ama çok yetenekli. Yani gittiği her takımda. Bak şimdi Galatasaray'la oynayacağız mesela. Onların evine konuk oluyoruz. Galatasaray'ın kalesinde Muslera sakatken korumuş bir adam. İlk bölüm izleyenler biliyor. Ya dolayısıyla bu adam aslında yetenekli. Sadece oynayıp kendini gösteriyor olması lazım. Bu arada çok güzel bir dakikada giriyoruz. 76 genelde 81-82'de giriyorduk. Hadi bakalım. Yani burada bizim overall'ımız bu sezon inanılmaz yükselirse zaten bu Türk medyası içinde, dünya medyası içinde beklendik bir şey. Yani bekledikleri bir şey olacak. Anladın mı? Ben 85'e çıkarsam bu sezon hiç kimse niye yaptın hocam böyle bir şey demeyecek. Nasıl oldu ya demeyecek. Çünkü biliyorlar yetenekli olduğumuzu. Geliştirmiş ki 2 golden fazla yemekten kaçın. Tamam. Bir geçeyim. Attık mı lan? Yok atmadık. Kaleci kurtardı. Onlarda da Muslera yok kalede. Kim var? Kaleci Günay. Çok da güzel kurtarmış, pozisyona gel. <laughs> Oo, güzel şut. Fena değil. Galatasaray'ı yokluyoruz. Onların şutu yok. Maça girdiğimizden beri bizim 2 tane. Kerem Demirbay giriyor. Efe Akman çıkıyor. Bizde de Bruno çıkıyor. Kim giriyor? Mame mi o? Aynen. Mame Thiam giriyor. Barış Alper'le geliyor. Barış Alper'e 25 milyon euro veren var. Kaleci. Allah'tan offside. Abi ya ulan demin idmanda gördünüz yani. Karşı karşıyalarda ne kadar başarılıydım. Böyle de bitti maç anasını satayım. Oyuncu gelişiyor ama biz ilk 11 oynamadığımız sürece hiçbir şey başaramayacağız ya. Benim şu idmanlara direkt asılmam lazım. Arda hocam ilk 11'i bana vereceksin. Bakalım Hatay maçı geldi. 77'de giriyoruz bu sefer de. Ulan 3-0 öndeyiz. Oh rahat maç. Gerçi yersem göze çok batar ya. Berke yememiş hiç. Ben gireceğim şimdi 77'den sonra bir tane bile yesem ulan bu ne biçim kaleci diyecekler. Neyse. Hadi Ali Kemal. Berkeciğim eline sağlık, iyi korudun kaleyi. Abi kalemi terk ettim ya. Şöyle orta sahada takılıyorum. Libero kaleciyim ben. Beyler top geri dönerse beni de oyuna katın ha. Şöyle yapayım. Çok güzel. Mame vur oğlum. Geçirdim Mame ama olmadı. Hatay en az bir gol istiyor. Ama ben izin verir miyim? Vermem. Şut çeksin, bırakın ya, bırakın. Dışarı attı zaten. Tamam kontrolümde, sıkıntı yok. Ver abi topu ver. Ver hemen başlatalım. Bir 4 yapabiliriz belki. Şöyle kullanacağım ya. 4.9'un 5 olduk lan. Nasıl olduysa. <laughs> Hadi. Ulan bir vurdurun ya. Bir şut çeksin adamlar. Eyüp. Yok bu maç da böyle bitecek. Hoca bitirir şimdi. Ulan bırakın da Hatay bir şut çeksin be. Yok abi bizimkiler ölümüne defans yapıyor lan. <laughs> Ulan ben de takıldığım şey bak. Yapsalar niye yapmıyorsunuz derim. Yapmasalar, yapsalar niye yapıyorsunuz derim. Korner güzel. Gönder Hatay. Kafa bende hiç sıkıntı yok. Bu son kurtarışta reytingim 5.1'den kaça yükseldi acaba? Ulan nelerin peşinde koşuyoruz ya. Bu arada şu sakalımı değiştireceğim ya. Ben bunu Osmanlı çocuğu gibi geziyorum ya. Osmanlı çocuğuyuz tabii. O da ayrı mevzu da. Maç reytingim 5'miş ya. Allah Allah. Abi hedefleri yapamadığım için yedeklerim azalıyor. Yani ana kadroya yaklaşamıyorum bir türlü ama yapmamı istediği şey 6.5 maç reytingi abi. Yani ben 15 dakika oynayarak nasıl yapacağım bunu ya? Ve hala düşük maç performansı diyor bana ya. Allah Allah bak sesim titriyor ya. <laughs> Buradan bakınca çok Osmanlı bıyığı gibi gözükmüyor ama televizyonda öyle çıkmıyoruz. Televizyonda nasıl göründüğümüz çok önemli. Şu sanki fena değil gibi. Bunda bıyığı inceymiş ya. Heh. Bak bu güzel baba. Ulan ben niye Alisson Becker'e bu kadar benziyorum ya? <laughs> Geldi Antalya maçı. Bakalım kaç kaç gireceğiz maça? 1-0 gene öndeyiz ha. Çok güzel 78'de giriyoruz. Let's go. Bu arada şunun da farkındayım. Herhangi bir maçta dünyanın herhangi bir yerinde devamlı böyle 70'te, 75'te, 77'de oyuna giren bir kaleci göremezsiniz. Mümkün değil. Maç reytingini 6.5 yap, 7.5 yap diyor bir de. Geliştirilmiş göreve bak ya. 2 gol yemekten kaçınalım yine. Bak şu an hata yaptı. Sanki kaleci, karşı takımın kalecisine şey yapıyorum ya.
Abi benim dönmem lazım kendi kalecime. Dönemiyorum ya. Ulan böyle nasıl kurtarış yapacağım ben? Ulan gelmezler gelmezler. Şimdi şut çekecekleri tutar. Bu düzelecektir bir yerde ama nerede düzelecek acaba? Bak select'e basıyorum şeye gidiyor. Tamam gelin ben şu an yakınlaştı kamera, biraz daha rahatım. Aslında böyle de fena değilmiş ha, heyecanlı. Larsson. Dikkatliyim kalede. Şut geldi. Ben de. Şimdi select'e basarsam. Yok abi gene diğer kaleciye gidiyor ya. Al bakayım. Bu arada maçlar çok gerçekçi geçiyor ya. Eline çarptı. Tamam ben de. Yani hiç adamlar bak 89 olmuş. Şöyle degajımı kullandım. Gene böyle bitti. 5.2 aldım bu sefer. Benim ilk 11 acil girmem lazım ya. Bakayım benim ha, bıyıkları göster. Ha, tamam şimdi istediğim oldu işte ya. Tamam. Bıyıklar düzgün, sakal düzgün. Tamam yanaklarda sivilce izleri. <laughs> Okey. Bu maçta iki görevi yapmama rağmen bu sefer yine düşük performans diyor ya. Neyse alışacağız bunlara da. Bu arada ne zaman destek veren herkese teşekkür ediyorum desem sosyal medya üzerinden diye Emine Demir mesaj atıyor. Hep aynı şey. Hani oynayacak arkadaşlar varsa bunu da bilsin. Oy yalnız Beşiktaş maçı geliyor. Oğlum biz ikinci sıradayız. Vay anasını, şaka maka 5 maç sonunda ikinci sıradayız ha. Başakşehir, Galatasaray 8. sıra. Oy Trabzon 9. Oğlum neler oluyor ya? Evet Fenerbahçelerin yüzü gerçekte gülmüyor ama oyunda şu an gülüyor. 15 puanla çok güzel bir birincilikleri var. Puan farkını 4 yapmış adamlar daha 5 maç içinde. Beşiktaş maçına geçelim. Onlar da yükselmek istiyorlar ama izin vermeyecek. 79'da giriyoruz. Okey. Şu an ne istiyorum biliyor musunuz? Belki acaba biraz sakatlansa mı? <laughs> Yani şöyle bir 2 hafta falan yok mu olsa acaba sahalardan? Bize bir şans doğardı ya. Ali Kemal'im gir oğlum. Berke eline sağlık. Ne yapalım? Rating yapamayız. 2 gol yemekten kaçınalım yine. Bunu geliştirirsek 1 oluyor. Tamam. Bir gol yemekten kaçınıyoruz. Devam. Bana verebilirsin bak. Buradayım. Hey. Tamam peki. Beşiktaş uzaktan yoklar mısın? Yoklayamazsın çünkü defans... Aa bana pas verdiler. Oho. Gelin bakayım. Hop şöyle verdim. Tekrar gelebilirsin. Tekrar gelebilirsin. Basıyorlar çünkü. Bak buradayım. Bana niye vermiyorsunuz oğlum? Şut gelir mi? Immobile. Hoppa! Çok da güzel bir kurtarış. Immobile sen kimsin? Kendi tuttuğum takıma artistlik yapıyorum şu an. <laughs> Oğlum ben geçen Immobile forması aldım ya Agah'a. <laughs> Immobile göreceğin günü falan. Hiç yakışıyor mu Buğra sana? Kornerlerde dikkatliyim her zamanki gibi.
Kafayı vururlar bunlara. Şut gelebilir. Tuttum. Tam üzerime vurdu. 6 oldu. Oho! 6 oldu şeyim, reytingim. Evet beyler. Şöyle attım. Bak oyunu hızlı başlattım. Ha, aynen oradan kanattan yayın abi oyunu. Yayın. Takım kariyeri için sabırsızlanıyorum. Beşiktaş hızlı hücuma kalkıyor. Immobile çalımı atar mı? Hiç belli olmaz. Şut geldi. Engelledi defans. Bana da verebilirdin kafayla oğlum. Peki. Beşiktaş sıralamada yükselmek için bu maçı alması gerekiyordu. Aldı da. Ama biz gol yemedik. En azından güzel olan o. En yüksek reytingimi de aldım, 6.3. Berke kaç aldı acaba? Yok abi ben iki görevi yapıyorum. Reytingden gidiyorum. Aynen reytingsiz olmaz. Bu arada 70 beceri puanım var. <laughs> Bunları versem büyük ihtimalle overall'ın 91 falan olacak. Transfer dönemi bitmek üzere. 10 saat var. Bize herhangi bir teklif geleceğini ben sanmıyorum ama bakalım. Hakikaten hiçbir teklif almadık. Yok beyler, yedeklerden ilk 11'e bir türlü yaklaşamıyoruz ya. Ya acaba şu mesela yeni satın alınabilecek unsurlar mevcut diyor. Mesela şu asistan tutsam bana bir faydası mı olacak anlamadım ki. Ben en iyisi özel loca satın alayım. Oynamadığım maçlarda buradan <laughs> seyrederim takımı. Ne yapayım? Şu Kayserispor maçına bir çıkalım. 1-0 yeniyoruz. Dakika 81'de giriyoruz bu sefer. Belki sen de sıkıldın değil mi oğlum? Bir ben giriyorum, bir sen çıkıyorsun falan. Saçma. <laughs> Oy, atabilir. Tamam. Maç da böyle bitti. Anasını satayım. Bir pozisyonda maç bitti. O da kaleye bile gelmedi ya. Valla beyler hikayemizi güzel yazdık. Ne bileyim karakterimizi güzel oluşturduk. Hani bir şekilde oyunun dinamikleri çok mantıklı olmasa da bir mantığa oturtmaya çalıştık falan ama bu kariyerin gidişatını sorgulamaya başladım ya. Bak yedeklerden yine düştüm. Rezervlere doğru gidiyorum abi. Bu olmuyor yani. Bak mesela overall'ımız 75'ti. Birkaç tane verdim beceri puanı. 79'a çıktı overall'ımız ama hocanın gözündeki şeyimiz hiç değişmedi ki abi. Bir şey diyeceğim. Bak ben bu kariyeri daha önce hiç yapmamıştım. Şimdi şeyi deneyeceğim. Bu kısmı da size göstermem büyük ihtimalle. Yani artık 25 maç mı oynamam gerekiyorsa şimdi oynayacağım. Ve bir şekilde ilk 11'e bu bizim ilerlediğimiz mantıkla girebiliyor muyuz ona bir bakacağım. Giremiyorsak ben bu kariyeri ilerletmeyi düşünmüyorum ya. Başka bir kaleci kariyeri yapılır yani. Bu mantıkla ilerleyemeyiz çünkü. Bir deneyeyim bakayım nasıl olacak. Şimdi beyler bir şeyden bahsedeceğim. Ama önce şurada bir oyun stili koyalım. Açıklardan zaten şu akrobatik volelerle ilgili bir şey. O bize yaramaz. Biz şuradan saptırıcı diyelim. İttirerek savuşturma, atlayarak ittirerek savuşturma. <laughs> Normal savuşturma için özel animasyonlar. Let's go. Bu bize yarar. En sevdiğim futbolcuyla ilgili bir kitap oku diyor ya. Okuyalım hadi. Kitap okumayı severiz. Göz arttı, yürekli arttı. Güzel. Şimdi düşük maç performansı. Ya üf. Arkadaşlar bu kariyer <laughs> bazı şeyleri tekrar tekrar yapmaya dayanıyor ama Hayırlısı. Şimdi birkaç maç yaptım. Hiç gördüğünüz gibi hala yedeklerdeyim ve aynı yerde geziyorum. Ama bir şey yapacağım. Bu biraz hile gibi olabilir ama yapacağım. <laughs> Yapacağım. Şimdi önce idmanımı bir yapıyorum, tamam mı? Bak yedekleri yaraladık mı? Yok. Yarıya biraz daha kaldı. Şimdi maç günü diyoruz, tamam mı? Buradan geliyoruz. Takım olarak oyna. Kaçta giriyorum? 77'de. Yani bir 15 dakika falan takım olarak oynayacağız. Abi başka türlü ben Ali Kemal'in şu reytingini yükseltemiyorum yani. Bu adam böyle gidip gelecek. Yani oyunun burada bence bir şeyi var. Eksikliği var. Zaten kaleci modu çok güzel bir mod değil de. Şimdi olay kaç kaç ona bir öğrenelim de. 0-0 bir gol atmamız lazım. O golümüzü atalım. Tamam mı? Ondan sonra şu geçer mi? Güzel geçti. Gene kanada indik. Ya çok kötü pas. Evet, bu pasları da veremiyoruz. Hadi şimdi siz bir atak yapın bakalım. Adana gel de bir şut mut çek bari lan. 5 kaldık hala ya. Yani tek umudum burası. Döndürmeyin. Şut geldi. Tamam, dışarı. Keşke bana gelseydi kurtarsaydım. Korner. Ali Kemal çıktım biraz. Şöyle vurduk. Ali Kemal aldım. Güzel, 5.2'yiz abi. Hala çok düşük ya. Döndürmedik. Tamam, güzel. Şöyle kafayla verelim bari. Şunu bir Ali Kemal alsın. 5.4. Şöyle bir atalım bakalım. Şöyle bir degaj kullanalım. Buna kaç puan verecek? Vermedi. Böyle bitti. 5.6 aldık. Cadılar Bayramı gelmiş. <laughs> Pek bizlik bir bayram değil. Geçelim. Eyüpspor 2-1 yeniyor. Başakşehir maçı. Gene takım olarak gireceğim. Kalecime döndüm. Ali Kemal. Orta sahaya kadar geldi. Şöyle verdi. Bunu alalım şunu. Onlar aldı. Offside yok mu? Biz aldık. Güzel. Hadi Ali Kemal. Ulan bir de gol yedim üstüne ya. <laughs> Abi hiçbir şekilde olmadı ya bu. Biz kontrol etsek belki yemezdik bunu da. Abi reyting peşinde koşmaktan adam gibi kaleci kariyeri oynayamadık ya. Son dakika. Şut geldi. Onu da dışarı atıyorlar abi. Üzerime gelse de Allah Allah. Oğlum çok garip ilerliyor ya. Şöyle pas yapsam devamlı ne olur mesela? Beyler galiba bir çıkmaza girdi ya kariyer. Ya bana öyle geliyor. Şimdi bu bölüm mesela şey yapacaktım. Hedef takımı seçecektim. İlk 11'e girecektim ama ilk 11'e girmenin imkanı yok abi. Şöyle bakıyorum 10 maç yapmışız. Bilmiyorum ya arkadaşlar, bu kariyerin devam edip etmemesiyle ilgili bir yorum istiyorum sizden. Zaten bir tane ofansif oyuncu kariyeri yapacağım. O aklımda, o kesinleşti. Takım kariyeri de kesinleşti. Hangi takımı alacağım? Yorumlarınız için hepinize teşekkür ederim. Bu kariyerle ilgili yorumlarınızı bekliyorum ya. Yani ben mi yapamadım, bir şey eksik mi yapıyorum bilmiyorum. Yorum atarsanız sevinirim. Kendinize bakın, bay bay.